Merhaba sevgili dostum. Geçmişte unutamadığımız birçok şeyin en büyük nedenlerinden biri de tamamlanmamış olması ya da yarım kalmış olması. Yarım kalan aşklar, unutamadığımız olaylar, yarım kalan aşklar, istemeden biten ilişkiler. Hani kaçan balık büyük olur deriz ya. Keşke yapsaydım, keşke söyleseydim diye tanımladığımız birçok olayda hep ne vardır? Yarım kalma vardır, kapatılmamışlık vardır veya tamamlanmamışlıklar vardır. Bu konuyla ilgili müthiş bir çalışma var ve bu çalışma aslında bize şu mesajı veriyor. Tamamlanmamış her şey kendini tekrar ettirir. Yani geçmişte tamamlamadığımız her olay, söylemediğimiz her söz, bitiremediğimiz bir ilişki, tam olarak ayrılma ve ayrışma süreci bitmemiş her şey zihnimizde kendini tekrar ettiriyor. Biz keşke onu yapsaydım ya da zamanında onu söyleseydim ya da zamanında o kararı alsaydım. Acaba o gün onu yapsaydım bugün ne olurdu? Acaba yarım kalmasaydı ne olurdu? Ya da neden onu yapmadım gibi hem kendimizi suçlayıcı hem de pişmanlık hissedici sözlerle ve cümlelerle ne yapıyoruz? Yarım kalan şeylerden dolayı sürekli zihnimiz meşgul oluyor ve kendimizi mutsuz ediyoruz ister istemez. Bugün bununla ilgili bir çalışma var. Bundan bahsedeceğim. Sonra da bu çalışmanın günlük yaşamımıza nasıl bir mesaj verdiğini ve bu çalışma sonucunu günlük yaşamımıza nasıl oryante edeceğimizi hep beraber değerlendireceğiz. Tamamlanmamış konularla ilgili yapılan bu çalışma ilk kez bir Rus psikolog olan Zeigarnik tarafından keşfedilmiş ve yarım kalmış, tamamlanmamış şeylerin daha kolay hatırlanabildiğini ortaya koymuştur. Bu etki bize yarım kalmış aşklarımızı, unutmayışımızı, yarıda bıraktığımız şeylerde sürekli aklımızın kalışını çok net bir şekilde açıklamaya çalışıyor. Devam edecek şeklinde en önemli yerinde yarıda bırakılan her şey, her konu, her ilişki, her aşk bu psikolojik etkinin en önemli göstergelerinden ve örneklerinden biridir. Şimdi bu çalışmaya bir göz atalım. Bu çalışma nasıl yapıldı ve nasıl oluştu ve bu teori nasıl gelişti? 1920'lerin ortalarında tamamı psikologlardan oluşan bir arkadaş grubu Berlin Üniversitesi restoranına gider. Grubun siparişlerini tek bir garson alır ancak siparişleri hiçbir şekilde hiçbir yere kaydetmez. Ne kalem kullanır, ne kağıt kullanır, ne de herhangi bir şekilde hatırlayacağı bir başka mekanizma kullanır. Bu durum psikologlardan birisinin dikkatini çeker ve hatta restorana geri dönüp bu kadar siparişi nasıl aklında tuttuğunu merak edip sorar. Garsonun cevabı çok basittir kendince. Garson siparişlerini aklına yazıp yemekleri kişilere verdikten sonra da aklındaki bütün bilgileri ve siparişleri sildiğini söyler. Soruyu soran bu meraklı psikoloğa.
Bu bilgi çok önemli bir bilgiydi. Zeigarnik ve hocası Kurt Lewin konuyla ilgili çeşitli çalışmalar yaparlar ve karşılaştıkları sonuç bitirilmemiş işlerin zihni meşgul etmeye devam ettiği teorisi olur. Oysa iş bittiğinde zihin bu meşguliyetten kurtulur ve geçmişteki olayların etkisinden arınmaya başlar. Bunu destekleyecek bir deney daha yapılır. Denek grubuna seans sırasında birkaç kez belli renkteki boncukları onlara verilen sıraya göre dizmelerini ister. Ama bu boncuk dizimi sırasında denekleri engeller ve işlerini yarım bırakmalarını sağlarlar. Arada belli bir zaman geçtikten sonra deneklere hangi dizimlerin akıllarında kaldığını sorar. Ve deneklerin tamamının cevabı yarım bırakılan boncuk dizimleri olduğu yönündedir. Yani denekler tamamladıkları dizimleri değil, yarım kalan dizimlerden bahseder ve bu dizimlerin en büyük özelliği şudur: tamamlanmamış olmasıdır. Başka bir denek grubuna da aynı şey istenir ama bu sefer biraz daha durum farklıdır. Çünkü bu kez deneklere yarım bıraktıkları o işleri tamamlamak konusunda plan yapmaları için izin verilmiştir. Bunun sonucunda ise işlerini tamamlama konusunda plan yapabilen denekler okudukları romana ait detayları diğer denek grubuna göre daha iyi hatırlamışlardır. Bu deneyin öncesinde aslında okudukları roman yarıda bırakılan deneklerle ilgiliydi. İkinci aşamada ise deneklere yarım bıraktıkları işleri tamamlamakla ilgili bir zaman veriliyor ve bu deneklerin çoğu eksik kalan, yarım kalan romanı tamamlıyorlar ve diğerlerine göre daha çok burayı hatırlıyorlar. Yani yarım kalan bir şeyi aslında tamamlamaya çalıştığımızda onunla ilgili uyaran ve farkındalık düzeyimiz daha yüksek oluyor. Bir yandan da aslında ne oluyor? Olaylara ve hayatlara farklı şekilde bakmaya başlıyoruz. Bu konuyla ilgili aslında birçok genelleme yapabiliriz. Yarım kalan bir şarkı, sözlerini hatırlayamadığımız bir şarkı gün boyu zihnimizi meşgul edebilir. Ya da bir şeyin ismini unutup neydi o, dilimin ucuna geliyor diye düşünmeye çalıştığımız, bulmaya çalıştığımız şey gün boyu bizi meşgul edebilir. Ta ki onu hatırlayana veya bulana kadar. Bu bizim günlük ilişkilerimizle ilgili veya geçmişte yaşadığımız ilişkilerle ilgilidir de aynı zamanda. Zamanında doğru kapatmadığımız her ilişki zihnimizi meşgul ediyor. Zamanında doğru bir şekilde sonlandırmadığımız her ilişki bizde değersizlik, yetersizlik, suçluluk veya pişmanlık yaratmaya çalışıyor. Ama bu şu demek değildir. İlla ki gidip 10 yıl, 15 yıl önce sorun yaşadığımız kişiyi yakalayıp onunla hesaplaşmak değildir. Kendimiz de onu kapatabiliriz. Ona doğru bir anlam vererek, onu doğru bir şekilde yorumlayarak, bugünkü aklımızla geçmişi yorumlayarak değil de bugünkü aklımızla o günkü olayı o günkü sistem içerisinde yorumlayarak bunu yapabiliriz. Aksi takdirde yıllar önce yaşanan haksızlıklar, yıllar önce yaşadığımız pişmanlıklar, keşkeler, suçlulukları oraya dönüp, o güne dönüp tamir etmemiz zaten mümkün değil.
Geçmişe dönüp hiçbir şeyi düzeltemeyiz. Çünkü geçmiş adı üzerinde geçmiş. Ama bugünkü düşünce şeklimizle geçmiş olayları doğru bir şekilde yorumlayarak, doğru bir şekilde analiz ederek ne yaparız? Geçmişi değiştiremeyiz ama geçmişin bizim üzerimizdeki etkisini değiştirebiliriz. İşte geçmişte kendini neyle suçluyorsan, neden dolayı pişmanlık hissediyorsan, neden dolayı kendine kızıyorsan bunu tekrar gözden geçirmek gerekiyor. Bunun da en iyi yolu şu aslında. O zihninde hala devam eden her neyse, yani yarım kalan her ne varsa onu illaki muhatabınla çözmek zorunda değilsin. Kendinle de çözmen gerekiyor. Şimdi bununla ilgili de birkaç ipucu vereceğim. Kendini geçmişte affetmenin ilk yolu o günkü şartlara göre düşünmektir. Şimdi bugünkü aklımızla 20 yıl önce yaşadığımız bir olayı asla ve asla gerçekçi bir gözle yorumlayamayız. O gün keşke öyle yapmasaydım demek kendimizi kötü hissetmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Hayır, bunun doğru telkini bu değildir. Doğrusu şudur. O günkü şartlarda benim için doğru olan çözüm o olarak görünüyordu. Ya da ikinci madde, o gün sadece onu yapabilecek güce sahiptim. Yani bugün bu kadar güçlüyüm ama o gün o kadar güçlü değildim. Onun için bu doğru bir kıyaslama değildir. Mesela sosyolojide bir güzel kavram var bu konuyu çözecek. Zamanın ruhu. Her olay kendi zamanı, kendi şartları içerisinde yorumlanmalıdır. Bu açıdan baktığımızda aslında o gün yaptığımız hatalar veya o gün bize doğru gelen birçok şeyi bugün yanlış görüyorsak bu biraz da kendimize karşı haksızlık olarak karşımıza çıkıyor. Yani o gün yanlış bir tercih yaptınız, diyelim ki yanlış bir insanla evlendiniz. Ama o günkü şartlarda, o günkü duygularda, o günkü imkanlarda o sizin için belki de doğru bir tercihti. Belki de kurtarıcıydı. Ya da o gün bir işe girdiniz, o günkü şartlarda o işi o kadar zor şartlara rağmen sürdürmek zorunda kaldınız. 5 yıl, 10 yıl o patrona tahammül ettiniz. Ve bugün diyorsunuz ki nasıl ona izin vermişim? Bana bu kadar kötü davranmasına nasıl izin vermişim? Ama o gün belki o işe çok ihtiyacın vardı. Belki o gün o iş bile senin için en önemli işlerden biriydi. O günkü şartlara göre yorumlamamız gerekiyor. Biz maalesef şu hatayı yapıyoruz. Dünkü aklımızla, bugünkü aklımızla dünkü olayları yorumluyoruz ve diyoruz ki keşke yapmasaydım, keşke o durumda kalmasaydım diye. Ama o günkü olayları yaşamasaydık da bugünkü aklımız olmayacaktı. Bugün bu farkındalığımızın en büyük nedenlerinden biri de geçmişte yaşadıklarımız ve tecrübe ettiğimiz şeyler. Hayatın akışını kabullenmekle ilgili zorlandığımız bir nokta varsa, yani biz kabullenmekle ilgili zorluk yaşıyorsak, genellikle bu tamamlanmamış her şey bizim gözümüze çok fazlasıyla batar ve bu konuda ya başkalarını suçlarız ya kendimizi suçlarız. Oysa hayatın akışı her zaman ve her zaman her şeyi doğru yapmaya müsait değildir. Zaten hata yapmaya da bir şekilde müsait olmamız Zaten hata yapmak da insanoğlunun aslında bir özelliğidir. Şimdi bu açıdan baktığımızda tamamlanmamış her şeyle ilgili şayet biz zihnimizi meşgul edersek hayatımız yarına veya bugüne değil hep geçmişe takılı bir şekilde devam edecektir. İşte bu açıdan baktığımız zaman geçmişte yarım kalan şeyleri tamamlamakla ilgili kendimize vereceğimiz en önemli telkin şudur. O günkü şartlarda o bana doğru geliyordu. Ya da o günkü şartlarda onu yapmak benim için en doğru seçimdi. Ya da o günkü şartlarda karşıdaki kişiye sessiz kalmam, yaşadığım olaya tepkisiz kalmam, yaşadığım olaydan dolayı bir çözüm üretememem ya da başka bir çözüm üretemememin tek nedeni o gün buna sahip bir gücüm yoktu. O gün bununla baş edecek kadar kendimi iyi ve güçlü hissetmiyordum. Ya da o günkü şartlar itibariyle başka bir seçeneğim yoktu. Aslında yarım kalan olaylarla ilgili en önemli noktalardan biri de işte buydu. Geçmiş olayları o günkü zamana göre yorumlamak. Bu sadece geçmişle de ilgili değil. Bugün de aslında benzer şeyler yapıyoruz. Dün tamamlamadığımız iş zihnimizi meşgul ediyor. Onu bugün de yapmıyoruz. Yarına kalıyor ve bir süre sonra ne oluyor? Stok maliyeti oluşmaya başlıyor. Çünkü insan ertelediği her şeyin kölesi oluyor. Erteledikçe onu yapmakla ilgili sürekli bir borçluluk ve sürekli onu hatırlamakla ilgili bir durum oluşmaya başlıyor. Seminerimde bundan bahsederken bir dinleyicim çıkıp şunu demişti. Hocam hatırlatmalarımda 100 tane hatırlatmalarımda şu an 100'e yakın konu var. Şunu yapmalısın, bunu yapmalısın, şunu yapmalısın diye. Peki ne durumdasın diye sordum ona. Hiçbirini yapamıyorum. Sürekli hatırlatmaları bir gün sonra, 3 saat sonra, 5 saat sonra erteliyorum. Zihin gitgide ne oluyor? Ağırlaşmaya başlıyor. Tıpkı bir bilgisayarın geri dönüşüm kutusunun çok dolu olması gibi. Ne oluyor? Geri dönüşüm kutusu ne kadar doluysa sistem o kadar yavaşlıyor. İşte senin de geri dönüşüm kutun ne kadar fazlaysa, ne kadar doluysa gitgide işletim sistemi yani zihinsel sistemin gitgide ağır işlemeye başlıyor. Günlük olayları yapamaz hale geliyor. Bundan kurtulmanın yolu da şu. Bugün hayatında yarım kalan ne varsa hemen bir plan dahilinde üşengeçlik yapmadan harekete geçmendir. Geçmişteki olaylarla ilgili de hani bizim güzel bir sözümüz var ya, atasözü gibi. Olmuş ve ölmüşün çaresi yok. Geçmişi de değiştiremeyiz. Ne yaparız? Geçmişin bizim üzerimizdeki etkisini doğru bir çerçeveleme yöntemiyle etkisini değiştirebiliriz. Onun için yarım kalan, geçmişten yarım kalan her ne varsa o günkü şartlardan ibaret olduğunu düşünmeni isterim. Artı bugün bir şeyler iyi gitmiyorsa geçmişi suçlamak yerine de bugüne odaklanıp bugünü düzeltmeni öneririm. Bazen şunu da duyabiliyoruz. Hocam gideyim onunla hesaplaşayım, yüzleşeyim, annemle, babamla, eski eşimle, eski sevgilimle ya da bana haksızlığı yapan her kimseyle.
Yani bunu yapabilecek fırsatın varsa yaparsın ama büyük ihtimalle zaten bu insanların birçoğu maalesef bu hatayı kabul etmeyecekler, bu özür dilemeyeceklerdir. Sen de böyle bir şeyi göze alıyorsan bu yüzleşmeyi yapmalısın. Yani gidip yüzleştim diye kesin sonuç alacağım diye bir düşünceyle hareket etmemen gerekiyor. Yüzleşebilirsin ama onların reddetmesini, kabul etmesini de baştan cebe koyarak gitmen gerekiyor. Çünkü bir şekilde bir şeyi çözmeye çalışırken daha büyük bir olumsuz durumla karşılaşabilirsin. Bu sefer ne olur? Kendi içinde 2-0 mağlup hissetmiş olabilirsin. Hesaplaşmakta illa itiraf ettirmeye gerek yok veya illa suçu kabul ettirmeye gerek yok. Sen duygularını söylersin, yaşadıklarını söylersin. Karşıdaki kabul eder, etmez, özür diler, dilemez. O onunla ilgilidir. Bizim bu tip durumlarda önerdiğimiz şey şudur. Sen sadece kendini ifade et. Özetle geçmişte yarım kalan ne varsa, sanki tadı damağında kalmış, böyle yarım kalmış devam etseydi çok iyi olurdu. Eski ilişkim bitmeseydi onunla çok mutlu olurdum. Eski evliliğimi bitirmeseydim çok iyi olurdu. O işten çıkmasaydım kesin çok daha başarılı olurdum gibi bütün her şeyle ilgili şunu düşünmeni istiyorum. O günkü şartlarda doğru olan oydu. O günkü şartlarda yapmam gereken oydu. Veya o günkü şartlarda karşıdaki insan benden ayrılmayı kendisi için doğru bir karar olarak görüyordu. Yani her olayı kendi içerisinde kendi dönemine göre yorumlamamız gerekiyor. Bu konuyla ilgili özellikle geçmişin yüklerinden kurtulmak, geçmişteki suçluluk psikolojisinden kurtulmakla ilgili Unutmak mı Affetmek mi kitabım ve Düşündüğün Gibi Değil kitabından faydalanabilirsin. Kendine iyi bak.